Kars kaşarı yapımında iki tür haşlama şekli vardır. Birisi sulu, öteki ise kuru haşlamadır. Sulu haşlama demek, Kars kaşarını yüz yıl öncesine dayanan geleneğini ve itibarını bozmadan üretmektir. Kuru haşlama ise maalesef Kars kaşarıyla hiçbir alakası olmayıp Kars kaşarı diye satılan bir peynir üretim tekniğidir. Kuru haşlama iki bin bir yılından sonra ortaya çıkan geleneksellikten oldukça uzak bir yöntemdir. Füze adı verilen bir makinenin üretilmesiyle kuru haşlama yöntemi ortaya çıktı. Bu makinenin özelliği içine tarihi geçmiş ya da bozulmuş ne kadar peynir varsa atsanız atın size tekrar peynir olarak geri verir. Tabi peynir denilirse. En basitinden örnek verecek olursak sulu haşlama yöntemiyle elde edilen bir kilo Kars kaşarı için on iki litre süt gerekirken kuru haşlamada ise sekiz litreye kadar düşer. Bu sebeple kuru haşlama bir kaşar peyniri ile sulu haşlama yöntemiyle elde edilmiş bir Kars kaşarı arasında ortalama seksen ila doksan lira fiyat farkının olmasının sebebi bu yüzdendir. Sizler de Kars kaşarı aldığınız zaman muhakkak sorun. Bu aldığım peynir kuru haşlama mı yoksa sulu haşlama mı?